Leo oğlum, bu keyif neci? Maşallah şuna bak. Oh! <laughs> Şuna bakın. Al. Al bakalım bunu da. Al aşkım. Al. <laughs> Oğlum, oynamak istemiyor musun sen? Ha? Bu yakışıklılık ne böyle? Allah'ım. Şu güzelliğe bakın. Oh. Kedi keyfi. <laughs> Bu ayaklar neci böyle? Bu neci böyle? Hı? Tamam, özür dilerim. Rahatını bozduğum için. Kuzum. Oynamak istemiyor musun aşkım sen? Leo. Canım. Allah, o kadar güzel yatıyordu ki. Oh, keyfe bak. Bacakları açılmış. Sıcaktan mayıştın değil mi? Hı? Alayım mı topunu geri? Al bakalım. Oğluma bugün top aldık ama oynamıyor. Değil mi aşkım? <laughs> İyice kokluyor onu. Canımsın sen benim Leo. Aşkım. Hı. Kuzum. Canım benim annem. Sevmedin mi sen o topu? Ha? Ne oldu? Telefonda çekildiğini anlıyor. Bebişim. Canım. Oğlum. Leo. Tüyleri büyüdü. Artık oraya gidiyor yatmaya. Temizleniyor benim oğlum. Oy, yerim o bacaklarını ben senin. Güzel bacaklı kedim benim. Annem. Bye bye. <laughs> Oynamak istemiyor. Kuzum benim. Kuyruğunda yara çıkmıştı, iyileşti. Değil mi aşkım, tedavi oldu. Oğlumun kuyruğu çok tatlıydı ama kuyruğun tüylerini kestiler. Sonra oradaki yarası iyi oldu çocuğumun, toz ilaç yaptık değil mi ya? Tuzlu suyun içine koyduk, her gün pansuman yaptık kuzum benim. Sen çok tatlı bir kediciksin aşkım. Thor sürekli uyuyor değil mi? Oğlum sen bitlendin mi? Pirlendin mi yoksa? Aşıları geçti tabii. Aşılarını yaptıramadık ya. Kızım benim, ne oldu? Hı? Oh, tertemiz oldu benim oğlum. Çok tatlı ya. Leo, bana bak oğlum Leo. Pişt, pişt. Nasıl bakıyorsun sen öyle aşkım? Hemen beni dinliyor. Duydun mu sen beni? Hı?
Uykun mu geldi kuzum senin? Leo'cum. Oh, her yerini temizledi benim oğlum. Temiz oğlum bu, temiz. Nasıl da yalanıyor. Hiç yanından ayrılmıyor değil mi kuzum? Zeliş nere? Leo da oraya. Anne, uykun mu geldi senin? Hı? Gözlere bak maşallah. Güzellik. Canım benim. Nasıl bak? Oğlum. Uykun mu geldi senin? Leo. Et yiyecek misin sen? Su. Gözlerinin güzelliğine. Çok tatlısın sen. Oğlum. Sen burada sıcacık uyuyorsun. Sokakta kardeşlerin soğukta. Yağmurun altında. Onlar soğukta yaşıyorlar. Yarı aç. Yemek bulursa yiyorlar. Bulamazsa yiyemiyorlar değil mi aşkım? Kuzum benim. İnşallah bu videolar tutulur. Sonra da kanalımız büyür. Oğlumun arkadaşlarına mama alacağım. Değil mi aşkım? Hadi Leo, iyi geceler. Tatlı rüyalar aşkım. Gözlere bak maşallah. Bay bay. Bay bay Leo. Seni çok seviyorum.